Hocam az önce şey konuşmuştuk, bu gıdıları konuşmuştuk, çene altından olan ameliyatları konuşmuştuk. Onunla ilgili bir görüntümüz, bir görselimiz var. Onları isterseniz izleyelim.
Tamam. Tamam.
Onun üzerinden yine sizden bilgilendirme rica edelim.
Tamam.
Hazır mı efendim onlar? Arkadaşlar hazır herhalde. Evet, şimdi bu bir çene altından yapılacak olan bir operasyon herhalde. Sizden dinleyelim lütfen.
Şimdi çene altı gıdı bölgesi dediğimiz yerde yağ fazlalıklarını almak için yapılan bir liposuction uygulamasını burada görüyoruz.
Hı hı.
Liposuction işlemini yapmadan önce tam çenenin alt kısmından küçük bir delik açılarak o bölgeye kanama miktarını azaltması için bir infiltrasyon, bir solüsyon enjeksiyonu yapıyoruz. Orada ilk kanülün girdiği noktada solüsyonun enjeksiyonunu biz gördük.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra aradan 3 dakika, 5 dakika kadar zaman geçtikten sonra içerideki damarlar iyice büzüşük hale geliyor. Kanama miktarı azalttıktan sonra bu şekilde vakum yapan, asıl liposuction işlemi zaten budur.
Hı hı.
Vakum yapan kanülü içeriye sokaraktan ileri geri hareketlerle o kanülün uç kısmı kapalıdır.
Anladım.
Yan kısmında küçük keskin bir delik vardır. Ağzı açıktır onun. İleri geri hareketlerle oradaki yağ parçalarını normal dokudan ayırır ve aspire edip vücut dışına alır. Daha sonra da o açılan delikte bir dakika bir dikiş ile daha sonradan kapatılabilir.
Bir öncesi sonrasını net olarak görebilir miyiz?
Evet.
Buradaki leke, buradaki pardon leke diyorum, dikiş izi zamanla kapanıyor mu, görünüyor mu?
Dikiş. O artık yok sayılabilecek kadar bir izdir. O küçücük bir deliktir yaklaşık.
Ha, minik bir şey.
Orada ekranda da zaten görüyoruz. O ekranda gerçi kanülün girebilmesine müsaade edecek kadar yaklaşık 2 milimetre 3 milimetre uzunluğundadır ki o da bir dikişle kapatıldıktan sonra aradan 6 ay geçtiğinde bakılsa bile artık görülmez hale gelir o.
Tamamen yok. Bir de zaten hani aşağı doğru olduğu için burada gizlenmesi çok da mümkün.
Evet, evet, evet.
O kadar korkulacak bir şey değil.
Bu çene altına liposuction işlemini anlatan güzel bir animasyon.
Peki bu sadece yağları mı alıyor? Aynı zamanda bu işlem toparlıyor da mı yoksa?
Şimdi tabii burada bir de boyun kasları var.
Evet.
Tabii burada boyun kaslarını da dikkate almak lazım. Sadece çene altındaki yağ birikiminden dolayı bir dolgunluk varsa gıdı bölgesinde oradaki yağları almak yeterli olur. Ama yaş ilerledikçe vücudumuzdaki kaslar da artık eski sıkılığını kaybediyor.
Tabii yer çekiminde etkisini.
Zamanla gevşiyor. Onlar da salıyor kendini. Yağ birikimine ek olarak gıdı bölgesindeki çene altındaki boyun kaslarında da eğer ki bir gevşeklik varsa bu durumda tek başına içerideki yağları almak gerçek bir çözüm olmaz.
Hı hı.
Anladım.
Onunla birlikte oradaki kasları sıkılaştırıcı bir takım girişimler de yapmak gerekir. Az önce oradaki animasyonda liposuction yapılan yerdeki çene altındaki buradaki deliği gördük. Yine aynı noktadan ama biraz daha uzun bir kesi yaparak. Yani liposuction'da 2 mm, 3 mm kesiyorsak o boyun kaslarını gerdirmeye yönelik biraz daha onu biraz daha uzatırız. O yaklaşık 2,5-3 santimetrelik bir yer keserek kamera eşliğinde biz boyun kaslarını ortaya çıkarırız. Gerekirse aynı anda orada yağ fazlalıkları varsa aynı yerden fazlalık olan yağları da alabiliriz.
Hı hı. Anladım.
İkisi iç içe geçebilir.
Ama yine hep o minnacık yerden yapılıyor değil mi işlem?
Tabii, tabii.
Anladım.
Ama
Yani ayrıca bir bölgeyi kesmeye, tekrar oradan cerrahi bir müdahaleye gerek kalmaksızın.
tabii yani sadece şu bölgeden kesilerekten çene altındaki bütün kaslar birbirine yaklaştırılarak sıkılaştırılabilir. Son derece şu çene kavsi, boynun çene ile yapmış olduğu şu açı çok çok daha ortaya çıkabilir.
Hı hı. Aslında kilo verdikten sonra ilk önce yüzümüzden hani o olan oluşan çöküşme, belki aşağı doğru sarkma, belki bu gergin cildimizin çok hafif bir bu aşağı doğru artık yer çekimiyle birlikte ne denir ona, gevşemesi durumu için çok inanılmaz güzel bir formül, çok inanılmaz güzel bir metot.
Çok da yüz güldürücü sonuçlar veriyor.
Evet.